Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca. Fransızcadan Türkçe'ye çözümlemeli cümle çevirisi çalışmaları yaptığımız serinin elli sekizinci videosuyla karşınızdayım. Bu seride toplam yüz tane video var. Her videoda üç farklı cümleyi inceliyoruz ve tercüme ediyoruz. Toplamda üç yüz cümle çalışıyoruz. Haydi başlayalım. Bu videomuzun ilk cümlesi Mon fils avait appris le français dans sa jeunesse et il le parle encore très bien. Hemen buradaki mon'dan başlayalım. Bu bir mülkiyet sıfatı. Şöyle yazalım. Mülkiyet sıfatı. Fransızcası adjectif possessif. Adjektif sıfat demek. Adjektif posesif konusunu farklı bir videoda detaylı bir şekilde anlattım. İsteyenler izleyerek çalışabilirler. Mon, Türkçe'ye benim karşılığını veriyor. Hemen yanında fils sözcüğü var. Şuraya yazalım. Le fils, erkek çocuğu oğul demek. Onun hemen yanında da çekilmiş fiil var. Buraya kadar almamız lazım. Öncelikle fiilimiz apprendre fiili. Apprendre öğrenmek demek. Ve plus que parfait'de çekilmiş. Şöyle yazalım. Le plus que parfait. Yani mişli geçmiş zaman. Şuraya ekleyelim mişli geçmiş zaman diye. Mişli geçmiş zamanda apprendre fiilini avoir fiilinin imparfait çekimi yardımıyla oluşturuyoruz. Ona le verbe auxiliaire deniyor. Yani yardımcı fiil diyebiliriz. Hemen yanında nesne var. Bakın le français. Şuraya çekelim. Fransızca demek. Onun yanında da bir tane prepozisyon var. Dans prepozisyonu. Prepozisyonun Türkçesi edat. Dans Türkçe'ye de, da, içinde karşılıklarını veriyor. Onun yanında bir tane daha mülkiyet sıfatı var. Şuraya çekelim şöyle. Sa mülkiyet sıfatı Türkçe'ye onun karşılığını veriyor. Mülkiyet sıfatları gönderme yaptıkları, nitelendirdikleri ismin durumuna göre değişip akorlanıyor. Şimdi buradaki mülkiyet sıfatı sa olarak kullanıldığına göre yanında feminin singulier yani dişil ve tekil bir isim olması gerekiyor. Bakalım hangi isim var? Jeunesse var. Demek ki bu feminin bir sözcük. La jeunesse.
Jeunesse, gençlik karşılığını Türkçe'ye veriyor. Burada bir tane bağlaç var. E bağlacının Fransızcası ve. Onun hemen yanında bir şahıs zamiri var. Il, Türkçesi o. Neye gönderme yapıyor? Mon fils'e gönderme yapıyor. Yani şuraya yazalım. Bakın burada da bir pronom kompleman var. Şuraya çekelim. Le pronom complément. Yani daha önce geçmiş bir öğeyi tekrarlamamak için kullandığımız tamamlama zamiri. Le pronom komplemanı neye gönderme yapıyor? Le français'e gönderme yapıyor. Yani Fransızca'ya gönderme yapıyor. Pronom kompleman konusunu da detaylı bir şekilde bir videoda anlattım. Uzunca bir video. İsteyenler o videoyu izleyerek çalışabilirler. Onun hemen yanında bir fiil var. Parler fiili. Şöyle yazalım. Parler konuşmak demek. Ve présent'da çekilmiş. Le présent. Présent Türkçe'ye hem şimdiki zamanı hem de geniş zamanı veriyor. Şimdiki ve geniş zaman diye ekleyelim. Onun yanında da encore var. Encore Türkçe'ye hala karşılığını veriyor. Bakalım burada ne var? Très var. Très çok demek. Sonunda da bir zarf var. Bien var. Bien iyi, iyi bir şekilde diye düşünmemiz gerekiyor karşılığını. Zarfsa fiili, eylemi nitelendiriyor olması gerekiyor. Yani neyi nitelendiriyor? Konuşmak fiilini nitelendiriyor. Cümlenin bütün öğelerini çıkarttığımıza göre artık tercümesini yapabiliriz. Şuradan yazalım. Şimdi mon'la başlayalım. Benim, fils, oğlum, le français, Fransızcayı, jeunesse, gençliği, sa ile birleştirelim mülkiyet sıfatıyla, gençliği, danı ekleyelim, gençliğinde, avait appris, öğrenmişti, gençliğinde öğrenmişti, e ve il, o, le, onu, encore, hala, Hala. Très, çok. Bien, çok iyi, çok iyi bir şekilde. Parle, konuşur ya da konuşuyor diyebiliriz. Bence tercümemiz gayet güzel oldu. Bir defa okuyup kontrol edelim. Mon fils avait appris le français dans sa jeunesse et il le parle encore très bien. Benim oğlum Fransızcayı gençliğinde öğrenmişti ve o onu hala çok iyi konuşuyor. İkinci cümleye geçmeden önce bir şey ekleyelim şuraya. Şimdi Türkçe'de bir dili bilmek şeklinde konuşuyoruz. Yani birine sen Fransızca biliyor musun, sen İngilizce biliyor musun diyoruz. Ama Avrupa dillerinde dil konuşulan bir şey. Onlar sen Fransızca konuşur musun, sen İngilizce konuşabilir misin diyor. Dolayısıyla cümlemizde parler fiili yani konuşmak fiiliyle kullandık. Dil bilinen bir şey değil, konuşulan bir şey. Geldik videomuzun ikinci cümlesine. Ce matin-là, Alice avait pleuré sans raison. Şimdi burada bir zaman belirteci var. Öncelikle matin, yani le matin, sabah demek. Buradaki ce ise aslında bir işaret sıfatı. Şimdi ce matin diye tutsaydık, o zaman Türkçe'ye bu sabah karşılığını verirdi. Ama sonunda ne var? La var. O zaman durum değişiyor ve Türkçe'ye o sabah karşılığını veriyor. Onun yanında hemen cümlenin öznesi geliyor. Alice bir özel isim. Şöyle yazalım özel isim diye. Özel isim Fransızcası le nom propre. Cümlenin öznesinin yanında çekilmiş bir fiil olması gerekiyor. Bakalım ne var? Avait pleuré var. Şimdi şuraya çekelim. Fiilimiz pleurer fiili. Yani ağlamak. Ve mişli geçmiş zamanda çekilmiş. Le plus que parfait. Mişli geçmiş zaman. Mişli geçmiş zamanı oluştururken être ya da avoir fiillerinin hangisi uygunsa onu seçip imparfait çekimini kullanıyoruz. Pleurer fiilini imparfait'de çekmek için neyi kullanmışız? Avoir'ı kullanmışız. Onun yanında bir tane prepozisyon var. Sans bir prepozisyon yani edat.
Türkçe'ye siz, sız karşılıklarını veriyor. Cümlenin sonunda da raison var. Şuraya çekelim. Raison sözcüğü feminin bir sözcük. Önce onu yazalım. La raison. Birkaç tane anlama geliyor. Cümlemizdeki karşılığı sebep ama akıl, us, delil, kanıt gibi anlamlara da geliyor. Karşınıza çıkan cümlede hangi anlamı verdiğini bulmanız lazım. Cümlenin geneline, gidişatına bakmanız lazım. Şimdi cümlenin bütün öğelerini çıkarttığımıza göre şuradan tercümesini yapalım. Zaman belirteci ki ona indicateur de temps diyebiliriz. Fransızca cümlenin başında çevirisini yaparken yine başa koyalım. Ce matin-là, o sabah, aynı yere virgülü koyalım. Cümlenin öznesi Alice, raison'u alalım. Sebep, sans prepozisyonunu edatını ekleyelim. Sebepsiz. Şimdi Türkçe cümlemiz güzel olsun diye birazcık ekleyelim. Mesela sebepsiz yere, sebepsiz bir şekilde. Şimdi avait pleuré'yi alacağız. Sebepsiz bir şekilde ağlamıştı. Nokta koyup cümlemizin tercümesini tamamlıyoruz. Bir defa okuyalım, kontrol edelim. Ce matin-là, Alice avait pleuré sans raison. O sabah Alice sebepsiz bir şekilde, sebepsiz yere ağlamıştı. Geldik videomuzun üçüncü ve son cümlesine. Ce dossier a été préparé par Marc et Céline. Hemen cümlenin başındaki ce'den başlayalım. Bu bir işaret sıfatı. Şöyle yazalım. İşaret sıfatının Fransızcası adjektif, adjektif sıfat demek zaten. Demonstratif. Şimdi işaret sıfatları da nitelendirdikleri, gönderme yaptıkları ismin durumuna göre akorlanıp değişiyorlar. Şimdi buradaki işaret sıfatı ce, Türkçe'ye bu karşılığını veriyor. Hemen sonrasında maskülin yani eril ve singüler yani tekil bir isim gelmesi gerekiyor. Bu bir ipucu. Demek ki buradaki dossier maskülin bir sözcük yani le dossier. Türkçesi de çok kolay zaten, gördüğünüz gibi çok benziyor. Dosya demek. Sonrasında çekilmiş bir fiil olması gerekiyor. Şurayı şöyle bir alalım. Burada birazcık durmamız lazım. Neden? Burada da bir été var. Şimdi été, être fiilinin participe passé'si. Le participe Passé yani geçmiş zaman hali. Ancak burada bir tane daha participe passé var. Onu da şuraya çekelim. O da préparer fiili. Préparer hazırlamak demek. Hazırlamak fiilinin participe passé'si de var. Le participe passé. Niye iki tane participe passé yan yana gelmiş? Şimdi öncelikle şurayı bir ekleyelim. Être de olmak demek. Zaten biliyorsunuz. E burada bir tane de avoir'ın a'sı var. Hem de avoir'ın présent'ı var. Hepsini toplarsak neyi bulacağız? Şöyle bir toplayalım bakalım. Şöyle alalım. Neyi buluyoruz? Pasif cümleyi buluyoruz. Yani pasif cümle yapısına ulaşıyoruz. Pasif cümlenin Fransızcası için hangi başlıklar kullanılıyor? Öncelikle la voix passive kullanılıyor. Sonra e, la forme pasif kullanılıyor. Hepsi aynı şeyi anlatıyor. Zaten burada ne var? Bakın. Bir tane par var. Yani tarafından var. O zaman A été préparé'yi biz nasıl tercüme edeceğiz? Şuraya yazalım. Hazırlandı diye tercüme edeceğiz. Neden? Çünkü A été préparé'nin toplamı, onu da şuraya çekelim. Passé composé'de oluşturulmuş. Le passé composé, yani passé composé dili geçmiş zamanda bir pasif yapı oluşturulmuş. Aslına bakarsanız size karışık gelen, e, zorlandığınız pek çok konu çok kolay konu. E, konunun nasıl işlendiği, nasıl anlatıldığı önemli. Bakın ne yaptık. Önce pasif yapıyı oluşturabilmek için bizim être fiilini kullanmamız gerekiyor. Passé composé'de être'in çekimini avoir'ın présent yardımıyla yapıyoruz. A E T. Sonrasında da asıl kullanmak istediğimiz fiilin participe passé'sini koyuyoruz. Zaten şuraya bir ekleme yapalım. Préparer gibi ö'erle biten fiillerin participe passé'sini bulmak çok kolay. Sonundaki R'yi atıp Ö'nün üzerine bir tane accent aigu koyarsak participe passé'yi buluyoruz. Hatta altına da yazalım le participe passé'si diye, le participe passé du verbe. Gördüğünüz gibi A été préparé dedikten sonra da par getiriyoruz. Yani tarafından kısmını getiriyoruz. Sonra da eylem, olay kimin tarafından yapıldıysa o isimleri ekliyoruz. Aynı cümlemizde olduğu gibi. Ne var? Mark var. Mark bir özel isim. Yani le nom propre.
Bir de V ile bağlanmış bir özel isim daha var. Selin. O da özel isim. Le nom propre diye şurada yazdım. Arada bir tane bağlaç var sadece. E'nin Türkçesi de V. Şimdi burada yazdıklarımızı biz bir çerçeve içine alalım. Karışmasın şöyle. Şu kısmı komple alalım. Ek bilgi işaretimizi koyalım. Cümlemizin bütün öğelerini çıkarttık. Artık tercümesini yapabiliriz. Zaten bu şekilde anladıktan sonra tercümesi çok kolay. Şimdi söyle başlayalım. Bu dossier, dosya. Aynı sıralamayla gidelim. Mark, Mark, E ve Selin, Selin, para alalım tarafından. Ne kaldı? Prepare fiilinin passé composé'de pasif çekimi kaldı. Şurayı komple alalım. Tarafından hazırlandı. Nokta koyup cümlenin tercümesini tamamlıyoruz. Şimdi bu cümleyi de bir defa okuyalım, kontrol edelim. Ce dossier a été préparé par Marc et Céline. Bu dosya Mark ve Celine tarafından hazırlandı. Ve la fin de la vidéo, Fransızcadan Türkçe'ye çözümlemeli cümle çevirisi çalışmaları yaptığımız serinin elli sekizinci videosunun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğen seçeneğini işaretleyebilirsiniz. Kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.